Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle İzmir'in Dağ Tekke köyündeyiz. Evet, şimdi size gezdireceğim burayı. Gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar ben şunu göndereceğim. Şunu göstermeden edemiyorum. Dağ Tekke muhtarlığı, hayatımda ilk defa bu kadar büyük bir muhtarlık gördüm arkadaşlar. Evet, şimdi gidiyoruz. Şu dağı falan göstereceğim arkadaşlar size. Şuradan gideceğiz. Arkadaşlar benim buraya ikinci sefer gelişim. Evet, ikinci sefer gelişim. İkinci kere geldim yani, bu ikinci oldu. Evet, gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar ben birazcık da yollardan bahsetmek istiyorum. Biz ilk geldiğimizde şu yoldan geldik. Bugün geldiğimizde de şu yoldan geldik yani. Ama bu yoldan gelecektik. Annem son anda bizi döndürdü. İyi ki de gelmemişiz. Çünkü bu yol bayağı buruşuk. Şimdi size göstereceğim. Bugün burası çok kalabalık arkadaşlar. Şöyle. Çok güneş var. Gördüğün gibi yollar çok bozuk. Buranın fena değil. Oranın hiç bozuk değil. Buranın fena değil ama buranın çok bozuk arkadaşlar. Biz bugün buradan geldik. Ama siz de buradan gelmenizi tavsiye ederim. Orası daha iyiydi. Şimdi gidiyoruz böyle. Gidiyoruz. Gidiyoruz şimdi bakın. Kazmışlar burayı. Şimdi buraya araçlar park ediyorlar. Buraya araçlar park ediyorlar. Arkadaşlar şöyle gösterdiğim gibi. Yani bu yol araç yolu. Şurada dediğim gibi burada arkadaşlar bizim buraya gelmemizin sebebi aslında şifalı su. Hani böbreğe iyi geliyor. Böbrek taşı olanlar için. Ha, bizde böbrek taşı yok. Hem gezmek amaçlı geldik hem de şu suyu tatmak için gelmiştik. Şöyle gösterelim. Şöyle. Evet, şimdi bu tarafa geçiyoruz. Burada işte motorlar falan var. Şeyler var. Evet arkadaşlar burada bir panayır pazar gibi bir yer var. Şöyle. Yani köy yumurtası olsun, köyün tereyağı olsun, köy patlıcanı, köy cevizi, oyuncakçılar var. Ondan sonra köy zeytini, köy yağı, köy nar ekşisi. Sonra cevizi şeyler var işte. Pırasa var.
İşte şöyle göstereyim. En başta çiçekler var. Ama en çok arkadaşlar gördüğüm kadarıyla yeşillikler var. Yani hep böyle şişeler doldurmuşlar. Yani stok olarak bal var çok. Bal var, pekmez, mısır. Gördüğümü söylüyorum şu anda size. Fındıklar. Evet. Böyle. Çok güzel bir köy. Ben beğeniyorum bu köyü. Hatta bu köyü birisiyle tanıştık. Çok iyi insanlar. Böyle videolarda yani böyle videolar çok çekeceğim arkadaşlar. Bunu bildireyim size. Evet, burası da Dağ Tekke köyü. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. Şu köşeye kadar götüreceğim. Oradan da bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi burada fazla var. Gördüğünüz gibi herkes bidonla geliyor. Biz sadece şeyle geldik. İşte burada temizlik malzemeleri var. Evet. Burada kıyafetler var. Evet. Burası da belediye başkanlığı mı ne, böyle muhtarlık gibi bir yer. Burası da böyle eşofman falan satıyor. Burası camiye doğru gidiyor. Burası da, burayı hiç görmedim ama bilmiyorum burası nereye gidiyor. Galiba mezarlığa gidiyor arkadaşlar. Şöyle ortada bir yer var. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoyu pek uzatmak istemiyorum. Bunun için görüşürüz diyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakmayı da unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.